Hadi herkes sofraya.
Günaydın.
Günaydın.
Bu sabah moral olsun diye güzel bir haber vereyim mi size?
Hadi ay, ver. Yavaş, yavaş ev yıkılacak.
Tamam abla ya.
Ee, gerçi daha kesin değil ama.
Ay Türkan biraz açsana kızım şunun demini. Çok koyu olmuş.
Açık anne bu.
Şükran, kravatımı getirsene yatağın üstünde.
Yavaş oğlum, bağırma ya sabah sabah.
Bir yurt dışı bursu var. Ee, Amerika'da. İşte o...
Al. Hah, sağ ol.
Okuldan bir hocam da tavsiye...
Otur da ye şu lokmanı, ağzında böyle havada duruyorsun. Otur.
Hocam ta-
Al, oldu mu böyle?
Tavsiye mektubu yazmış benim için.
Ay bir de bunlar buz gibi be kızım. Şunları bir kızart da koy sofraya Türkan.
Günaydın.
Abla, işimi astın sen bugün.
İşi bıraktım. Çalışmayacağım o adamın yanında. Ya sabah babam iş aramaya çıktı. O kadar kötü oldum ki.
Yani biz şimdi evsiz mi kaldık yani?
Üç ayın beyliği beylik, sonra elde avuçta ne kalırsa kiraya verilecek.
Biz bu üç ayda kira ödeyeceğiz Kenan Bey'e.
İstedi mi?
Hayır. Ama ben o adamdan iyilik falan görmek istemiyorum. Ödeyeceğiz.
İyi. İşte bir günlük maaşınla artık ödersin üç ayın kirasını.
Ay ya bana avans vermişlerdi ya. Bugün bir de gidip onu geri bırakmam lazım benim.
Abla, okuldan şey istediler. Forma parası.
Ne kadarmış?
İkimiz için iki yüz.
Siz geçiştirin biraz. Ee, benim son dikişlerin parası gelecek. Ben o zaman hallederim. Tamam?
Sağ ol abla.
Hadi biz kaçalım.
Hı.
Hadi iyi dersler.
Tamam.
Benim yeni iş bulmam lazım. Bu yaşta babamızı mı çalıştıracağız?
Zeynep'ciğim, yersiz yere gurur yapıyorsun. Yok Kenan Arca'nın işiymiş, ben çalışmayacağım, bırakacağım falan.
Bıraktım zaten.
Vallahi ha deyince iş bulunmuyor. Beş kuruş paramız da yok. Kirayı da ödeyeceğim diyorsun. Nasıl olacak acaba o iş?
Ben o işte çalışmıyorum.
Zeynep sen değil miydin adam Londra'ya taşınıyor diyen?
Londra'ya mı gidiyormuş?
Yani adamın yüzünü bile görmeyeceksin. Ne Kenan harcaymış arkadaş? Aa, adamın varlığında evsiz yokluğunda işsiz kalıyoruz ya. Adamın haberi bile olmayacak. Sen işe gidiyor musun gitmiyor musun?
Ben bileceğim ben. Önemli olan da bu zaten. Gitmiyorum o işe, gelmeyin üstüme. Allah Allah ya.
Ama ona da Londra'ya ne gidiyormuş canım? Hangi filmde görsem yağmurlu çamurlu bir yer.